Oyuna doğru gelin gençler. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere malumunuzdur ki yeni bir etkinlik geldi. Fransa Almanya etkinliği geldi. Ben de bugün bir online maç çekmeye karar verdim. Bizim tarafımız Almanya. E, lafı daha fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Bayağı da çekişmeli gidiyor. Bakalım. Umarım bizim olduğumuz taraf kazanır ve güzel bir sıralamayla da ödüllerden faydalanabiliriz. Daha ilk defa yapacağım arkadaşlar bu Fransa-Almanya maçında. Ben de ilk maçımı e, çekmeye karar verdim. Rakip bekliyoruz bakalım. Daha bir rakip bulamadık. E, arkadaşlar size de şunu söyleyeyim. E, oyuna girdiğiniz zaman size mesajlarda bir şeyler gelmiş oluyor. Mesaj kutunuza da lütfen bakın, gelen etkinliklerden haber veriyor. Neler olduğunu haber veriyor. Onlardan faydalanabilmek için bakmanızı tavsiye ederim. Bağlantı durumu kontrol ediliyor diyor. Umarım güncelleniyor diyor. Umarım oynayabiliriz diyecektim. Ve Fransa'ya karşı Fransa Fransa'ya karşı oynayacağız. Kadromuza şöyle bir göz atalım. Kadromuzun geleninden mutluyuz. Haydi bismillah diyelim. Şimdi oyun sesini kısalım. <clears throat> Aşırtmalı şut demiş. Şu an biraz heyecan var sevgili arkadaşlar. Umarım güzel bir ma- maç geçer. Bizim stadımızda, Şükrü Saraçoğlu stadında. <clears throat> Haydi bismillah diyelim, başlayalım. Giroud, Kante, şimdi Mbappe. Lemar'ın baskısı var. Mbappe sıyrıldı. Mbappe Mendy'yi geçti. Şimdi Umtiti'nin baskısı var. Mbappe son çizgiye kadar geldi. Açtı ortasını. Ortası boşa gitti. Şimdi rakip takımdaki Mbappe'de. Matuidi yerde. Pavard uzaklaştırdı ama Pogba'da kaldı. Şimdi Giroud. Giroud o arandan sıyrılamadı. Giroud, Pogba. Matuidi gelmedi Matuidi'ye. Giroud, Griezmann, Samuel Umtiti, Pavard, Mbappe. Mendy'nin baskısı var. Bu sefer başarılı. Top taca gidiyor.
Pavard. Şimdi oynadı Mbappe ile. Mbappe. Mbappe sıyrıldı. Yaptı ortasını. Orta savunmada kaldı. Şimdi Mbappe yeniden kazandı topu. Oynadı Kante ile. Kante. Griezmann. Griezmann vurdu. Kaleci Lloris. Şimdi Pavard. Pogba'ya doğru, Giroud'ya doğru oynadı ama Pogba'da kaldı. Griezmann. Griezmann. Antoine Griezmann. İyi vuramadı. Ceza sahasının biraz önünden vurmak istemiştik ama topla kaptırmamak için depar yaparken şut da iyi gitmedi. Atak sonuçsuz. Lloris. Griezmann indirdi şimdi Giroud'a. Giroud'dan Griezmann'a gelmedi, Matuidi. Ya rakip takımın Fransa olması hiç iyi olmadı ya. Şimdi Giroud. Şimdi Olivier Giroud. İyi ilerliyoruz. Giroud. Giroud sıyrıldı. Giroud vurdu. Savunmadan döndü. Giroud vurdu. Savunmadan döndü. Pogba indirdi. Diğer Pogba'da kaldı. Oradan da şimdi bir hızlı atak Mbappe, Giroud. Yeniden Mbappe, dikkatli olmamız lazım. Aman aman, Mbappe direkt vurdu, kaleci Lloris. Etkili geldi rakip takım. Şimdi korner. Korner kullanıldı. Vuruş dışarıda. Vuruş dışarıda. Arkadaşlar bir takırtı sesi gelmiş olabilir bu arada videoda. Kapı kapandı da. Oradan geldi o ses. Lloris'ten şimdi ileriye doğru uzun bir top. Giroud. İndirdi Matuidi. Matuidi iyi sıyrıldı. Matuidi Pavard'ı da geçti. Şimdi Matuidi güzel orta gol getirir. Orta. Yine top boşa gitti. Şimdi Mbappe'nin baskısı var. Kante indirdi Paul Pogba. Matuidi. Griezmann. Griezmann. Griezmann sıyrıldı. Griezmann. Griezmann vurdu kaleci. Biraz daha sert vurabilirdik. Etkili geldik. Griezmann güzel sıyrıldı. Korner. Griezmann. Yerden açtı ama Matuidi'ye gelmedi. Mendy şimdi oynadı Olivier Giroud'la. Ben şimdi Mbappe. Mendy ile kazandık topu. Samuel Umtiti. Döndü Lloris'e. Lloris. Lloris bir pas hatası. Bakıyorum sanırım offside var. Doğru, offside. Mbappe'nin offside'de kaldığı pozisyon.
Lloris ileriye doğru uzun bir top attı. Ama top Kante'de kaldı. Şimdi Giroud, Varane girdi araya. Mendy. Matuidi. Griezmann. Matuidi'ye gelmedi yeniden. Kante. Giroud'un koşu yoluna Umtiti, Lloris. Lloris kısa pas. Varane. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı Fransa sıfır, rakip Fransa sıfır. Topla oynamada altmış dokuza otuz bir üstünlüğümüz var. Ee, kadromuza şöyle bir bakalım ne gibi değişiklikler yapabiliriz. Konunu oyuna sokalım. Hmm, biraz daha baktığımızda kadro bu şekilde iyi. Başka değişiklik yapmayacağız. İkinci yarı başlıyor. Tek değişiklik var. Matuidi çıkıyor. Coman giriyor. İkinci yarıya rakip takım, rakip Fransa başladı. Giroud. Lemar'a gelmedi. Pas hatası. Taç bizim. Mbappe. Kante. Kante. Hızlı gidiyor Kante. Karşısında Samuel Umtiti vardı. Umtiti'yi de geçti. Kante. Kante. Yerden geçmedi. Yerden geçmedi. Şimdi Pavard. Pavard, Kante. Coman. Giroud. Giroud veremedi Pogba'ya. Şimdi Umtiti indirdi kafayla Kante. Kante'de kaldı. Rakip Kante'de kaldı. Şimdi Griezmann. Rakip takım etkili geliyor. Lemar'ın koşu yoluna Mbappe karşıladı. Griezmann. Griezmann uzaklardan vurdu. Direkten döndü. Sonrasında vurdu. Bir direk daha. Giroud vurdu. Direkten döndü. İnanılmaz pozisyonlar. Önce Griezmann vurdu. Direkten döndü. Sonra Giroud vurdu. Şimdi yine Giroud savunmada Varane başarılı. Şimdi Umtiti oynadı Griezmann'la. Griezmann'ın pası geçmedi. Şimdi yeniden Griezmann. Antoine Griezmann. Şimdi oynadı Mbappe'nin koşuğuna. Çok güzel pas. Mbappe. Varane. Şimdi rakipte bir pas hatası. Mbappe. Yaptı ortasını. Samuel Umtiti Giroud'dan önce vurdu. Şimdi Mendy. Şimdi sol kanattan geliyoruz. Mendy ceza sahasına yaklaştı. Yaptı ortasını. Griezmann'a gelmedi Mendy'den. Mendy de topu kalecisiyle buluşturdu. sıfır sıfır gidiyor. Şimdi Giroud İndirdik topu. Mbappe. Şimdi Griezmann. Griezmann'dan Giroud'a. Giroud. Giroud vurdu ve gol. Olivier Giroud. Olivier Giroud çok zor vurdu. Özür diliyorum, çok sert vurdu. Güzel vurdu. Olivier Giroud yetmiş dördüncü dakika, bir daha bir sıfır öndeyiz. Zaten gol geliyorum diyordu. Etkili geliyorduk ilk yarıda ve de şu dakikalarda. Çok güzel bir gol. Olivier Giroud. Kante. Şimdi oynadı Giroud'la. Topu kazanamadık daha. Şimdi Kante ile kazandık. Pogba. Şimdi Giroud. Giroud. Giroud sıyrıldı. Olivier Giroud sıyrıldı. Giroud gidiyor. Şimdi kaptırdı Giroud. İyi ilerledi. Uzun bir depa attı. Şimdi Mbappe. Mbappe topu kaptırdı ama hakeme baktım. Faulü verdim. Mbappe dengesi bozuldu sanırım yanılmıyorsam. Şimdi Pogba topun gerisinde. Yaptı ortasını. Giroud kafayı vuramadı Giroud. Şimdi Umtiti'de top rakipten çıktı sanırım. Korner olması lazım. Korner. Griezmann yine yerden oynadı. Giroud'a gelmedi ama şimdi kazandı Giroud. Yine kaybetti Giroud. Pas hatası olur mu? Olmadı. Şimdi Olivier Giroud. Samuel Umtiti. Umtiti'den Pogba'ya. Pogba. Giroud. Giroud. Giroud yerde kaldı. Hakeme bakıyorum. Penaltı mı? Penaltı mı? Verdi. Penaltıyı verdi. Penaltıyı verdi. Penaltıyı verdi. İtirazlar var rakip takımda ama penaltı doğru karar. Olivier Giroud yerde kaldı. Topun gerisinde Griezmann. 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 Antoine Griezmann geliyor. Griezmann. Griezmann vurdu ve gol. Antoine Griezmann. seksen altıncı dakikada iki sıfır oluyor. Griezmann atıyor. seksen altıncı dakika. Penaltıdan güzel bir gol. Kaleciyi de ayrı köşeye yatırdı. Rakip santrayla başladı. Şimdi Giroud. Giroud iyi bir depar attı Giroud. Giroud vurdu. Savunmaya çarptı. Korner. Sert vurmuştu Giroud. Savunmaya çarpmasa belki gol olabilirdi. Griezmann korneri kullandı. Samuel Umtiti. Şimdi bir kafa dışarıda. Bulmuyor kaleyi.
Lloris Mbappe'ye gelmedi. Giroud vurdu Lloris. Giroud vurdu Lloris. Şimdi Umtiti. Pas yapıyoruz artık. Pavard. Varane. Lloris. Samuel Umtiti ve maç bitti. iki sıfır kazanıyoruz. Goller Olivier Giroud ve Antoine Griezmann'dan geldi. iki sıfır kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve de yorum yazmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.